Rusuhiyet. Selamun aleyküm efendim. Aleyküm selam. Üstadımız mesleğimizin esasını uhuvvete bina etmiş. Uhuvvet hakikati inkişaf etmemiş talebe Risale-i Nur'dan tam kemaliyle istifade edemez diyor. Bu sırra mebni bizler kardeşlerimizden bazılarıyla kalben ve şahsen sıkıntı yaşıyoruz. Kırgın ve rencide edilmekten dolayı üzüntülerimiz var. Bu durumda bu düsturu alemimize nasıl intikal ettirebiliriz? Bulunduğun vaziyetin daha üstünde bir davanın olduğunu idrak ederek, yani insan, şimdi çok basit bir misal söyleyeyim. Böyle Yahudi gibi çok zalim, amansız, zındık bir düşmanla muharebe ediyorsun. Cephede muharebe ediyorsun, karşılıklı muharebe ediyorsun. Yanındaki arkadaşın mevzi değiştirirken bilmeden ayağına bastı senin. Acıttı ayağını. Tüfeği ona mı doğrultursun? Tüfeği Yahudiden çevirip arkadaşına mı doğrultursun? E, yanlış yaptı, olabilir. Mevzi değiştirirken endişeden, telaştan ayağına bastı, ayağına acıttı. O büyük dava karşısında bu küçük şeye bakılmaz. Yani mesele davasını kendisinden ve uğraştığı şeylerden üst seviyeye çıkarmış olmaya bağlı. Davasını yüksek görürse, hedefini yüksek seçerse, yanındaki ufak tefek şeylerle meşgul olup arkadaşına ne kırılır, ne üzülür, ne üzer. Onlara bakmaz yani. Onlara bakmaz, bakacak hali yok ki. Yüksek bir meselesi, bir e- e- efkarı var, bir hedefi var. Bu hedefe teveccüh etmiş gidiyor. Hazreti Üstadımızın emrettiği gibi, koca bir yangın var karşısında, içinde evladım yanıyor. O yangına koşuyorum, evladımı kurtarmaya, imanını kurtarmaya çalışıyorum. Ayağım şuna değmiş, buna değmiş diyorlar. Basit düşünceler, basit görüşler. Tabii. Yani o azim yangın karşısında yangına koşarken etfaiye eri veya sen veya öbürü e, olur ya sana çarpmış.
Vay sen nasıl bana çarparsın, senin haddine midir, sen kim oluyorsun? Öyle diyen adam o yangını görmüyor yani. Ahmakın teki. Basit şeylerle birbirlerini üzmek, kırılmak, darılmak, yapmak veya yapmak, bunlar davasızlıktan olur. Karşı davası, davası yok adamın yani. Adamın davası yok. Bütün dava o mutfaktaki soğanı doğramak, patatesi bilmem ne etmek. Öyle olunca tabii patatesi ters şey yapınca gürültü çıkarır o. Halbuki o patatesi mideye indirip kuvvet alıp düşmana karşı hareket etmek. Hedefi bu olursa oradaki herhangi bir yanlış kırgınlığa sebebiyet vermez. Yani bu gibi basit şeylerden kırılanlar da kıranlar da dava sahibi değil. Esas mesele oradan geliyor yani. Esas mesele oradan geliyor. Kari müteharri, selamünaleyküm. Bizlerdeki teşvik mesai neler yapılabilir kendi dairemizde? E herkesin mütehassıs olduğu bir mesele vardır. Yahut da kabiliyetinin müsait olduğu bir şey vardır. Yeri geldikçe söylüyorum, bizim Karabük'te bir arkadaşımız vardı, Sabri Ünal. Hiç selam verilemeyecek böyle lüzumsuz, mendebur bir adamla gidip yarım saat, bir saat konuşabilecek istidadı vardı. Öyle bir adam. Hemen bir muhabbet, bir şey yapıyor. Yani ona bir konuşma vasıtası buluyor. Ya olur mu dersin, derdik ya Sabri sen o herifle ne konuşuyordun? Abi çok hoş bir adammış. <laughs> Senin ömür boyu sen seni sıksan gidip on dakika konuşamayacağın bir adama o hiç ister istediği zaman gidip yarım saat, bir saat muhabbet ediyor. Bu bir istidattır. Kabiliyettir yani. Bu kabiliyeti hayra kullanmak lazım geliyor. Öyle bir yerde var ki çok ciddi olmak lazım. Sabri orada da onu, orada da Sabri onu yapamaz. Sen de onu yapacaksın. Hulasa böyle hissiyat noktasında, hizmet noktasında çeşit insanların çeşitli kabiliyetlerinin o istidadın istidadın müsait olan yerde istihdam etmek lazım. O onu yapabilir yani. Sen yapamazsın onu. Sen yapamazsın. Şimdi mesela bazıları işin içerisinde bir fetö şey problemi var yani. Yoksa diyor ki işte filancalar şunları bunları toplamışlar, Risale-i Nur diye konuşuyorlar falan. E ben onun basına diyorum sen gidip orada o işi yapabilir misin?
Yani o vasata girip onların arasında Risale-i Nur'dan bahsedip Kur'an, iman diyebilir misin? Namaz kıldırabilir misin? Yok. E onu yapıyor işte ya, birisi yapıyor yani. Onu birisi yapıyor. O bir istidattır. Ondan istifade etmek lazım geliyor. Yok. İlla herkes benim gibi olsun. Olmaz ki. Temasül tezadın sebebidir. Birbirinin aynı olmak hizmette olmaz. O tezat teşkil eder. Birbirinin aynı olmak hizmette olmaz. O tezattır. Temasül tezadın sebebidir. Tesanüd tesanüdün esadı, tenasüp tesanüdün esasıdır. Birbirine münasip vaziyet almak. Yani herkes düz dişli olsa konik dişlinin yeri boş kalır. Herkes cıvata olsa somunun yeri boş kalır. İlahir. Yani herkesin istidadına göre istihdamı lazım gelir. Bu da tesanüdü meydana getirir. Tenasüp tesanüdün esasıdır. Birbirine münasip vaziyet almak. Birbirine aynı olmak değil, birbirine münasip vaziyet almak. Hizmette esas budur.